Evet çocuklar, şimdi yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mouse'umuza 8. soruyu çözmüştük. 9. sorudayız. Harita üzerindeki iki nokta arasındaki uzaklık bu noktalar arasındaki gerçek uzaklığa bölünerek haritanın ölçeği bulunur. 7. sınıfta sanırım bazı şeyler, yani bir formül vardı söylemiştim ama bence oranla yapmanız daha mantıklıydı her zaman. Neydi? Ölçek neymiş? Harita bölü gerçek. Ölçek eşittir harita bölü gerçek gibi bir şey söylemiştim sanki yanlış hatırlamıyorsam. Ama tabii ki bunu bilmenize gerek yok. Oranla da oran orantı kurarak yapabilirsiniz onu. Şimdi aşağıda ölçekleri farklı 4 harita ve bu haritalar üzerindeki bazı noktalar arasındaki mesafelerin aynı cetvel kullanılarak yapılmış ölçümleri verilmişti. Şimdi ne yapalım? Önce şunu devam edelim. Ölçümler burada. Aşağıda bu haritalarda aramızdaki uzaklıklar ölçülen noktalar arasındaki gerçek uzaklıklardır. Buna göre bu haritalardan hangisinin ölçeği en küçüktür demiş. Şimdi birincisi 3 santim. A ile B arasında santimetre cinsinden 3 santim. İkincisi 2 santim. Şimdi ben tekrar bunu kaydırdığımda sanırım onlar yer değiştirecek. Bakayım. Evet. Onları ben bir sileyim. Birincisine ne dedik? 3 santim dedik A ile B arası. C ile D arası 2 santim. E ile F arası 5 santim. G ile H arası da 4 santimetre. Şimdi ölçek nasıldı? Harita bölü gerçek. Harita 3 santim. Ama bunlar kilometre cinsinden. Bunu santime çevirmek için ne yapmam lazım? 10 üzeri 5 ile hepsini çarpmam lazım. Çarpı 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5. Neden hepsini 10 üzeri 5 ile çarptım? Çünkü kilometreyi santimetreye çevirmek istiyorum. Bu durumda ben bunları bulmak için ne yapmam lazım? Hepsini bölmem lazım. 3'ü şu ifadeye, 2'yi şu ifadeye, 5'i şu ifadeye ve 4'ü bu ifadeye bölmem lazım. Şimdi 3'ü bir böleyim. Nasıl olur bu birinciyi yaparsam? Şurada yapıyorum. 3 bölü 0,21 çarpı 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5 ne yapar? 10 üzeri 10 yapar. Şimdi bunu biraz düzenlersem 3 bölü 21 çarpı 10 üzeri 8 yaparım ben kendim. Sonra 3 ile de 21'i sadeleştiririm. Burasını 7 bulurum. Yani ne bulurum? 1 bölü 7 çarpı 10 üzeri 8. Hepsine aynı işlemi yapacağım. İkincisini de aynı şekilde bölelim. 2 bölü 1.2 çarpı 10 üzeri 9 yapıyor. Bu durumda bunu ben nasıl yazarım? Buradan 1.2'yi şöyle yapabilirim. 12 çarpı 10 üzeri 8. Bu durumda 2 ile 12'yi sadeleştiririm. 1 bölü 6 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi hepsine aynı işlemi yapacağız. Şöyle yapalım. Sadeleştirdiğimizi düşünelim. Burada 10 üzeri 11. 3 tanesini virgül kaydırmak için kullandım. Ne kaldı burada? 10 üzeri 8. Hepsinde zaten 10 üzeri 8 kalacak. Bu durumda 5 ile 15 ile sadeleştirirsem ne olacak? 1 çarpı 3 kere 5 15'e 3 oluyor. 1 çarpı 1 bölü 3 çarpı 10 üzeri 8 oluyor. Buraya geldiğimizde de 10, ikisini çarparsam ne olur? 10 üzeri 12. 4 basamak kaydırmak için ne yapacağım? 10 üzeri 8 yapacağım. Ne oldu? 4 bölü 8'den de 1 bölü 2 gelecek buraya. Bu durumda şimdi ne yaparım ben? Yukarılar aynıysa şimdi birincisini ne buldum? İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi biz 5. sınıfta sanırım üstleri aynıysa aşağısı küçük olan büyüktür. Büyük olan küçüktür. Bu durumda en büyük olan 7 çarpı 10 üzeri 8 olduğundan bu durumda A ile B arası yani birinci haritanın ölçeği en küçüktür diyebilirim. Kısacası hepsini ne yapıyorum? Bölüyorum. Yukarıda verdiği formüle göre ve en küçüğünü buluyorum. Bu kadar. Kolay bir soruydu. Şimdi geçelim bu soruya. Bu soruda da bize gene üslü ifade, kareköklü ifadeden bir şey vermiş, kural vermiş. Bir matematik öğretmeni birbirine bağlanabilen oyuncakların bağlantı yerlerine birer kareköklü ifade yazmıştır. Bu oyuncakları Sevilay'a veren öğretmen ondan oyuncakları üstüne yazılı kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı olan bağlantı yerlerinden birbirine bağlayarak birer yapı oluşturmuştur. Yani öyle uzun bir cümle yazmış ve neredeyse hiç nokta kullanmamış. Sonra bizden bunu anlamamızı bekliyorlar. Hakikaten bunlar bizden çok şey istiyorlar çocuklar. Sevilay oyuncakları öğretmeninin istediği şekilde bağladığına göre aşağıdakilerden hangisi Sevilay'ın oluşturduğu yapı olabilir demiş. Yani üst üste gelen yerler rasyonel sayı olacak. Bu durumda ben bunların hepsinin değerlerini bulmam lazım. Şimdi kök 80 16 çarpı 5'ten 4 kök 5. 9 çarpı 5'ten 3 kök 5. 4 çarpı 5'ten 2 kök 5. 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. 25 çarpı 3'ten 5 kök 3.
4 çarpı 3'ten 2 kök 3. 112 16 çarpı 7'den 4 kök 7. 9 çarpı 7'den 3 kök 7. Aynı şekilde biraz şunu düzelteyim. 3 kök 7. 32 16 çarpı 2'den 4 kök 2. 8 2 kök 2. 3 kök 3. 5 kök 5. 10 kök 2. 2 kök 7. Şimdi A şıkkından hepsini teker teker deneyeceğiz. Sizin de anladığınız gibi. Şimdi ne yapmış? Kök 45 ile yani 3 kök 5 ile 5 kök 5'i denk getirmiş. Bunları çarparsam doğal sayı yapar mı? Yani rasyonel sayı. Evet. Kök 5 ile kök 5 denk geldiği için yapar. Burası doğru. Buraya bakıyorum. 2 kök 3 ile 3 kök 3 denk getirmiş. Kök 27 var orada. Kök 3 ile kök 3 denk gelmiş. Bu da rasyonel sayı yapar. Kök 63 ile yani 3 kök 7 ile 2 kök 7 yani kök 7'leri denk getirmiş. Bunları çarparsam bu da doğal sayı yani rasyonel sayı yapar. O zaman cevap A şıkkı diyorum çocuklar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.